Kardeşim, bu dünya bir imtihan sahnesi. Göz açıp kapayıncaya kadar geçen şu ömrün ve bu ömrün ebedi bir hayatın anahtarıdır. Yani bu hayatın ebedi bir hayatın anahtarıdır. Sen sıradan birisi değilsin, tamam mı? Kalbine yerleştirilen iman bütün bu kainattan çok ama çok daha kıymetlidir. Sen çok ama çok kıymetlisin. Şimdi Rabbimiz buyuruyor ki biz insanı en güzel şekilde yarattık. Böyle söylüyor. Sen Allah'ın madem ki yeryüzünde halifesisin, o zaman sen boş yere asla ve asla yaratılmadın. Her gün aslında bizim için bir fırsat. Her an muazzam kapılar bize açılıyor. Her secdemiz aslında bizim bir dirilişimiz. Ve her sabır aslında bir zaferimizdir. Evet, dünya seni yorabilir. İnsanlar seni asla ve asla anlamayabilir. Ama Allah seni hep görüyor. Allah seni hep biliyor. Ne diyor Rabbimiz? Andolsun biz insanın nefsinin ona fısıldadıklarını biliriz. Biz ona şah damarından da daha yakınız diyor. Kaf suresi on altıncı ayette. Şimdi kardeş, bu hayat Allah için yaşandığında gerçek bir anlam kazanır. Namaz bu dünya cihetinde aslında sana bir yük değil, aslında keşke bilmiş olsan huzurun ta kendisidir. Kur'an bir kitap değil, bizim hayat rehberimiz, insanın kullanma kılavuzu. Ve sen Allah'ın sevgisine aday bir yolcusun. Hepimiz aslında bu dünyada bir yolcuyuz. Bugün tövbe edebilirsin. Her şeye gerçekten yaşamaya işte bugün başlayabilirsin. Çünkü yarın senin için çok ama çok geç olabilir. Doğru mu? Ayağa kalk. Ayağa kalk ve doğrul. Kalbinle, aklınla, imanınla yoğrul. Sen yürürsen Allah sana yollarını açar. Sen sabredersen Allah senin sabredenlerle beraber yazar. Ve unutma, kim Allah'a yönelirse Allah o kimseye yeter.
O zaman haydi kardeş. Haydi. Silkelen ve artık kendine gel ya. Bu dünya seni kandırmasın. Bu dünya seni avutmasın. Çünkü bir insanın ebedi gideceği yurdunu unutması onun için en büyük kayıptır. Daha büyük bir kayıp olamaz ki, sonsuz kaybetmişsin. Sen ve senin gibiler, ben ve benim gibiler cennete layık birer ruhuz biz. Ve o kapı, işte o kutlu tövbe kapısı hepimize halen daha açık. Gelin hep beraber, her şey bitmeden, her şey tükenmeden hep beraber o tövbe kapısından girelim. Bugün bizim için çok güzel bir başlangıç olsun. Selam ve dua ile. Allah'a emanet olunuz.